Herkese selam, ben Ezgi. Bugün saç toniği serimin devamı için size yapımı çok basit ve yine sevdiğim toniklerden bir tanesini göstereceğim. Sadece iki malzeme kullanıyoruz. Yeşil çay ve tahmin edin ne yağı? Biberiye yağı. O kadar bereketli ki bu biberiye yağı. Bütün saç toniklerinde biberiye yağı kullanıyorum. Yine böyle spreyli bir şişe kullanacağız. Hazırlaması son derece basit. Çay poşetini suda bekleteceğiz. Tahmin etmemiştiniz değil mi bunu? Demlendikten sonra da kullanmaya hazır olacak. Yine içine on damla biberiye yağı koyacağım. Bununla ilgili küçücük bir parantez açmak istiyorum. Çoğunuzun bunu bildiğinden eminim. Fakat geçen gün birisi bir yorum bıraktı ve başkası yapmasın diye uyarmak istiyorum. Essential oil dediğimiz uçucu esans yağlar hiçbir zaman tek başına kullanılmaz. Tek başına kullanmak için çok fazla yoğunlar. Cildinize, saçınıza zarar verirler. Ne diyordum? İçine de on damla biberiye yağı koyacağız. Tabii ki hemen önce yeşil çayın saça olan faydalarından bahsedeceğim. Yeşil çay içindeki B vitamininden dolayı saç sağlığı için çok iyi ve saç için çok iyi bir antioksidan. Özellikle saçının sertliğinden yakınanların mutlaka kullanmasını öneriyorum. Çünkü saçı yumuşacık yapıyor. İçindeki kafein saç dökülmelerini önlüyor ve saçı parlatıyor. Diğer toniklerimde olduğu gibi ben yine biberiye yağı kullanmayı tercih ediyorum. Biberiye de saç dökülmesine birebir, saç beyazlarını önlüyor. Saç uzamasında ve saç gürleşmesinde de etkili. Dolayısıyla yeşil çay ve biberiyeyi birleştirdiğiniz zaman özellikle saç dökülmelerine karşı çok iyi bir tonik elde etmiş oluyorsunuz. Ayrıca bunun yanında saçınızı yumuşatıyor. Saç için güzel, tazeleyici bir tonik oluyor. Yine bu toniği uyguladıktan sonra saç diplerime masaj yapıyorum. Bunu saç diplerime uyguluyorum, saç uçlarıma uyguluyorum ama genelde saç diplerime uyguluyorum. Ben bu toniği diğer toniklerimde olduğu gibi yine haftalık kullanıyorum. Ben bir toniği hazırladığım zaman bir hafta boyunca ya da bitene kadar kullanıyorum. Sonra başka bir tonik kullanıyorum. Her hafta başka bir tonik kullanıyorum. Bunun yanı sıra maskeler yapıyorum. Çünkü diğer tonik videolarını izlediyseniz biliyorsunuz. Saçıma her tonik kullandığım zaman saçımı yıkamıyorum. Bu da tonikleri çok daha fazla sevmeme sebep oluyor. Çünkü saçımı olabildiğince az yıkamaya çalışıyorum. Haftada iki defa yıkamaya çalışıyorum saçımı. Şimdi onu haftada bire düşürmeye çalışıyorum. Bazen iyi oluyor ama bazen diyor ki saç alışma süreci kolay değil. E bu kadar az yıkamaya çalışırken de tonikleri kullandıktan sonra yıkamamak benim için çok büyük bir artı. Evet, tonik hazır olduğunda böyle oluyor. Tabii ki kullanmadan önce çalkalıyorum. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.